Yakınlaştırma, kaydırma ve yeniden oluşturma. AutoCAD çizimleri değişik ebatlarda olabilir. Küçük bir mekanik parçadan bir kampüs planına kadar her şeyi çizebilirsiniz. Bu nedenle bir dosya içerisinde nasıl hareket edeceğinizi bilmelisiniz. Bu derste bakış açınızı değiştirmek için hizalama ve yakınlaştırma özelliklerinin nasıl kullanılacağını öğreneceksiniz. Ekranda mimari bir örnek bulunmaktadır. Bu bir evin kat planının çizimidir. Çiziminizi hizalamak ya da yakınlaştırmak için farenizin üzerindeki kaydırma tekerini kullanabilirsiniz. Örneğin tekerleği ileri doğru ittirirseniz çizime yaklaşırsınız. Geri çekerseniz çizimden uzaklaşırsınız. Yakınlaşmanın imlecinizin olduğu yere yapıldığına dikkat edin. Yani eğer banyo kısmını yakınlaştırmak isterseniz imleci buraya getirerek tekerleği ileri doğru kaydırmalısınız. Kaydırma tekerini aynı zamanda hizalama için de kullanabilirsiniz. Kaydırma tekerleği aynı zamanda bir tuş işlevi görür. Eğer tekerleğe tıklar ve basılı tutarsanız imlecinizi sürükleyerek ekrandaki bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Şimdi tekeri bırakın. Buraya gelerek tekeri tekrar basılı tutun. Böylelikle çizimi tekrar hizalayacak ve buradaki arabayı ekranın ortasına getireceksiniz. AutoCAD çizimlerinizi hizalamak, Adobe Acrobat dokümanlarını hizalamaya benzer. Eğer bir dizüstü ya da netbook bilgisayarda çalışıyorsanız kaydırma tekerini kullanamayabilirsiniz. Böyle bir durumda buradaki Navigation yani gezinti çubuğunda bulunan hizalama ve yakınlaştırma araçlarını kullanabilirsiniz. Bu simgeler sayesinde hizalama ve yakınlaştırma komutlarını farenizin sol tuşunu kullanarak da çalıştırabilirsiniz. Şimdi çizimi mutfak bölgesine hizalayın. Buradan tezgaha yaklaşın ve ekranı ortalayın. Dikkat ederseniz tezgah üzerinde mimari bir çizim var. Biraz daha yaklaşırsanız bunun şu anda üzerinde çalıştığımız çizim olduğunu görebilirsiniz. Yatak odasına doğru yaklaşmaya devam edin. Biraz daha yaklaşarak bunu ekrana ortalayın. Dikkat ederseniz ne kadar yaklaşırsanız yaklaşın görüntünüz bozulmuyor. Bunun nedeni AutoCAD'in piksel tabanlı değil vektör tabanlı olarak çalışmasıdır. AutoCAD vektör tabanlı bir uygulamadır. Bunun anlamı gördüğünüz her çizginin matematiksel hesaplamalarla oluşturulmasıdır. Yani ne kadar yaklaşırsanız yaklaşın çizgiler her zaman güzel görünecektir. Şimdi görüntüyü banyo bölümüne hizalayalım. Buradaki tuvalet simgesine bakın. Bu sembol dairesel görünmesi gerekirken biraz köşeli görünüyor. AutoCAD vektör tabanlı bir program olduğu için uzak mesafelerde hizalama ve yaklaşma yaparsanız bu işlemciye ve ekran kartına ek yük bindirecektir. Bu nedenle AutoCAD yay çizimlerinin kalitesinden ödün vererek ekran üzerinde serbestçe hizalama ve yaklaşma yapmanızı sağlar.
Bu görünüm yazdırma sırasında bir problem yaratmaz ve çizimler aynı şekilde kağıt üzerine çıkar. Ancak zaman zaman görünümde problemler olabilir. Eğer yayların görünümlerini düzenlemek isterseniz Regen yani yenile adı verilen komutu kullanabilirsiniz. Bu komut şu anda şeritte görünmüyor. Bu nedenle komutu komut satırından çalıştırmalıyız. Şimdi imlecimizi aşağı getirerek tıklayın ve Regen yazarak Enter'a basın. Bunu yaptığınızda AutoCAD veri tabanını tekrar oluşturarak çizimi yenileyecektir. Böylece şekillerinizi daha düzgün görüntüleyebileceksiniz. Şimdi uzaklaşalım. Tekerleğinizi geri çekin ve çizimi ekrana ortalayın. Biraz daha uzaklaşarak ekranınızın sol alt köşesine bakın. Eğer tekeri çevirmeye devam ederseniz AutoCAD'in "Already zoomed out as far as possible" yani mümkün olan en uzak mesafeye geldiğiniz uyarısıyla karşılaşacaksınız. Şimdi çizimi hizalamaya çalışalım. Tekerleği basılı tutun ve çizimi hizalamaya çalışın. Hizalamaya çalışırken bir engele takıldığınızı fark etmişsinizdir. AutoCAD hizalama yapmamıza izin vermiyor. Hizalama ve yakınlaşma işlemlerinin işlemciniz ve ekran kartınız üzerine ek yük bindiğini hatırlayın. Eğer geniş bir alana hizalama ya da yaklaşma yapıyorsanız AutoCAD bu işlemden önce sizden çizimi tazelemenizi isteyebilir. Bu nedenle tekrar regen komutunu çalıştıracağız. Burada bir kısa yoldan bahsedelim. Önceki gibi tüm komutu yazmanıza gerek yoktur. Şimdi sadece RE yazıp Enter'a basın. Bundan sonra istediğiniz gibi hizalama ve yakınlaşma yapabildiğinizi göreceksiniz. Şimdi çamaşır odasına yakınlaşın. Eğer tüm çizimin sınırlarını görmek isterseniz bunun en kolay yolu fare tekerleğinize çift tıklamaktır. Eğer tekerleğe çift tıklarsanız AutoCAD mesafelendirme yaparak çiziminizdeki sınırların içerisinde bulunan tüm şekilleri size gösterecektir. Çiziminiz ne kadar büyük olursa olsun hizalama ve yakınlaştırma kullanarak çiziminizin üzerinde istediğiniz yere hareket edebilirsiniz.